Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizin için çok güzel bir navigasyon videosu hazırladım. Navigasyonunuzun internete gittiğinde, navigasyonunuz bozulduğunda, yol kapalı olduğunda, hangi tarafa dönmeniz gerektiğini bilemediğinizde neler yapmanız gerekir? Kalem kalem anlattım. Cep telefonuyla nasıl gidilir? Navigasyonla nasıl gidilir? Navigasyon nasıl doğru kullanılır? Adres nasıl doğru girilir? Hepsini anlattım arkadaşlar. Kalem kalem. Hepsini güzelce dinleyin. Bu işe yeni başlayacak olanlar not da alabilirler. Sizden tek istediğim, eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız sizden ricam beğeni butonuna basın arkadaşlar. Şimdi herkes bir kere beğeni butonuna bassın. Abone olmayanların abone olmaya davet ediyorum. İyi seyirler. Almanya Hollanda seferindeyim. Bugün size navigasyonu asıl gerçek anlamıyla nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. Avrupa'da herhangi bir yerinde başınıza gelebilecek problemleri ve problemlerden en kısa şekilde nasıl sıyrılacağınızı anlatacağım. Bunu çözmeniz lazım. Çünkü gecenin bir vakti başınıza her şey gelebilir yolla alakalı. Bundan kurtulmanın çok basit bir yolu var. Size ben bu yolu anlatacağım. Videoyu elimden geldiği kadar kısa tutacağım. Şimdi bir e, navigasyon kullanan arkadaşlar genelde, işte misal veriyorum, sıradan Navitec'tir, Goldmaster, bu tarz herhangi bir navigasyonu alıp bilgisayarcılarda, navigasyoncularda bunun içeriğini silip bunun içine İGO'nun kamyonunu yüklüyorlar arkadaşlar. Evet, biz de yıllarca bunu bu şekilde yaptık. Ama üç metre köprüyle de karşılaştık. Kapalı yollarla yüzlerce kere karşılaştık. Çevirip çevirip aynı yere getirdi acemilik dönemimizde. Bir yerden saptırdı, düzeltecek sandık. Döndük döndük on beş yirmi kilometre dolaştık, aynı yere geldik. Saçımızdan böyle dumanlar çıktı sinirden. Soracak kimsemiz yok. Gecenin bir ikisi, üçü, sabaha karşı dördü. Ee, hiç kimseye soramıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Şimdi biz bunları hep böyle hep stres yaşaya yaşaya, alnımızdan ter döküle döküle, arabayı bir yere vurmadan kırmadan daracık mahalle aralarından çıkartıp feraha çıkacağız diye canımız çıka çıka bunları tecrübe edindik. Şimdi ben size anlatıyorum ki aynı sıkıntıları yaşamayın arkadaşlar. Özellikle geceleri kimseye ulaşamayacağınız bir pozisyonda olursanız size neler yapmanız gerektiğini anlatacağım şimdi. Bir, bu eğer imkanlarınız varsa bu Navitec'tir, Goldmaster'dır, Cart'tır, Curt'tur, bu tarz navigasyon üzerine İGO atmayı bir, bunları bir kenara atın arkadaşlar. Bunları bir kenara atın. Bunlar amatör işi. Bunları bir kenara atın.
Gerçek anlamda profesyonelseniz profesyonel bir navigasyon kullanın. Gerçek profesyonel bir navigasyondan benim kastım bugün TomTom'dur. Bir de Garmin'dir arkadaşlar. Navigasyonda bu bunların ikisi uzmandır yani. Bunları nasıl kullanacağınızı anlatacağım ama biraz sonra. Şimdi bunlar yoksa, bunlar yok diyelim. Bunlar yoksa ne kullanabilir? Bazı arkadaşları görüyorum. Telefonlarında Google haritalarla gidiyor. Bu çok büyük problemle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir artısı var, bir eksisi var arkadaşlar. Onu da anlatayım hemen. Artısı, Google haritalarla gittiğinizde Google haritalar sizi hiçbir şekilde kapalı yola sürüklemez. Her zaman kapalı yolu aktif olduğu için görür. Sizi asla kapalı bir yere sokmaz. Bu arada bakın burada yol kapalı. Biz şu an alternatif bir yoldayız. Gördüğünüz gibi ağır ağır ilerliyor yol. Bunu da göster. Beni buraya navigasyonum sürükledi. Bak bütün herkes de e, navigasyonu sürükledi. Herkes iyi navigasyon kullandığı için e, aynı yoldan gidiyor. Çünkü sağ tarafımızda büyük bir otoban vardı. Otoban şu an kapalı arkadaşlar. Şu an biz seksen numaralı e, nasyonel yoldan gidiyoruz. Muhtemelen ileride bir köy var. Köyün içinde lambalar ve otuz kilometre hız sınırı olduğu için böyle bir konvoy oldu burada. Tam da akşam saati. Şimdi dedik ki e, şu an imkanınız yok. Bugün iyi bir navigasyon dört yüz eurolardan başlıyor arkadaşlar. Diyelim böyle bir imkan yok. O zaman ne yapacaksınız? Bir kere Google haritalarla gitme olayını kapatın. Böyle bir şey yapmayın. Bu sizin için felaketle sonuçlanabilir. Çünkü acemisiniz, yanlış mı gidiyorum, doğru mu, o mu bu mu derken belki üç seksen, üç yetmiş, üç altmış köprüyü görmeyip arabanı kabrio hale çevirebilirsiniz. Bunlar hep yaşandı. Ee, bildiğimiz şeyler yani. Başınıza bunlar gelmesin. Önce o, onu bir kenara koyun. Onu kullanmayın. Onu da kullanacaksınız. Onu nerede kullanacağınızı anlatacağım şimdi. Şimdi öncelikle eğer ki navigasyon alamıyorsanız bir adet e, uygulama indirin arkadaşlar. Madem telefonla ile gideceksiniz, ücretli uygulamalar var. İGO'nun kamyon sürümü var. Kamyon sürümü var. Ama e, şey bu. Yani devamlı internete bağlı, sürekli güncel. Yani bu bir denli daha iyidir. Veyahut da buna benzer işte kamyon navigasyonları var. Ücretli, aylık ücretli Google, Play Store'dan, işte Apple Store'dan falan alınabilecek e, sürümler var. Ben bunları da tavsiye aslında etmiyorum. Ama yoksa, imkanınız yok. dört yüz euro abi sen konuşuyorsun da bizim dört yüz euro verecek paramız var mı diyenler için söylüyorum. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Bu güvenlidir. Diyelim geldiniz. Buradan bir adres gireceksiniz.
Telefonunuzu normal çift telefon kullanın arkadaşlar. Bir tanesini sadece bu navigasyon işi için ayarlayın. Diğerden e, şirketin e, adresini buradan telefona yazın arkadaşlar. Bakın ikisini karşılaştırın ve asla Google haritaları normal harita düzeninde kullanmayın. yüzde yüz olarak e, bu gerçek görüntü var ya, Google Earth mı diyorlar? O gerçek görüntü var. Uydu görüntüsü. Evet, doğru isim. Uydu görüntüsü. Uydu görüntüsü de kullanın arkadaşlar. Çünkü navigasyonu açtığınızda şöyle adamlara bakıyorum. Bu, bu işe yeni başlayanların adres soruyorlar. Bakıyorum istisnasız yüzde doksanının hala haritalarda kullanılıyor. Hayır abicim, bir navigasyon cihazı, yani navigasyon olarak kullandığın telefon asla ama asla haritalarda kullanılmaz. Haritalarda böyle dört köşe bir şekilde binanın şeklini görürsün. Önünden giden yolu görürsün. Başka bir şey göremezsin. Olmaz. Sen onu uydu şeklinde göreceksin. Çünkü sen beş yüz kilometre uzaktaki bir adrese bakıyorsun. Gecenin bir saati gideceksin oraya. Gece karanlıkta kapı mı arayacaksın, park mı arayacaksın? Olmaz. Açacaksın onu. Mesela diyelim bir saat sonra yola çıkacaksın. Aç abi. Uydu görüntüsünden bul. Şöyle binaya bir bak. Nereden binanın girişi? Tırlar nereden dolaşmış? İnanın yaklaştırdığınız zaman tırların sert manevra yaptığı yerde böyle teker izlerini bile görürsünüz. Bazı binalarda çift giriş vardır. Biri küçük araba için, biri büyük araba içindir. Veya biri giriş, biri çıkıştır. Bakarsınız yani böyle girip döndükleri yerlere kapkara lastik izleri yaparlar. Veyahut da oraya gittiğinizde gece geç saatte varacaksınız. Vardığınızda nerece arabayı nereye park edebilirim? Buraya gelenler nereye park etmiş? Oranın nokta işaretini alacaksınız abi. Oraya göre gideceksiniz. Yani gideceğiniz yere gitmeden önce fikir sahibi olmak için icabında o street panorama görüntüsü var. Tam böyle şirketin önündeki yola elinizi bastığınızda üç yüz altmış derecelik bir görüntü elde edeceksiniz. Alın onu böyle çevirin sağa sola, kapıyı görün. Anmelding yaptın, yani kayıt yapacağınız yerin nerede olduğuna bakın. Parkın nerede olduğuna bakın. Eğer orada park yoksa yol üzerinde park yapabileceğiniz yer var mı? Sokağa bir ileri gidin, gezin. Bunları kafanızda bir canlandırın. Bu şekilde navigasyon alıncaya kadar bunu bu şekilde kullanın abi. Bunu bu şekilde kullanın. Diyelim ki bunu geçelim. Tamam, e, dediniz, buraya kadar anladınız. Normal navigasyonu e, alamıyorsak iki telefon kullanacağız. Bir tanesi kendi telefonumuz. Bir tanesi de sadece navigasyonda kullanmak için yedek telefon. Bakın benim aracımda şu an bir tane sizin çektiğim telefon var. Bakın bir tane burada radar için bir telefon var. Hemen şöyle göstereceğim.
Bir tane de yedek telefonum var bakın arkadaşlar. Telefon burada can kurtarır, can. Siz şimdi e, navigasyonu açtınız. Tam böyle adres arıyorsunuz. Böyle buradan mı döneceğim, şuradan mı döneceğim? Şak telefon çaldı. Patron arıyor. Açmasam bir türlü, açsam bir türlü. Açtın. O arada bir sapak var. Kaçırdın. İlerisi de köy. Ya da daracık bir sokak. Hadi bakalım ayıkla pirincin taşını. Bazı yerler var. Tam böyle iki buçuk üç buçuk ton veya yedi buçuk ton yasağına elli metre kala fabrikaya giriyorsun. Ondan sonra yasak var misal. Geçtin. Almanya'da insanlar Türkiye'deki gibi değil. Gelir arkana girer bekler. Hani ben bunu sollayayım, geri çıkayım. Onun aklına gelmez o. Senin oraya yanlış gireceğin hiç aklına gelmez. Adam beklersin, korna çalarsın, dörtlü yakarsın, elini çekersin, hiç umurunda olmaz. Böyle robot gibi bekler. Kornaya bile basmaz on dakika on beş dakika bekler arkanda. Sen de çıksın diye dua edersin. Ya bunları yaşamamak için akşamdan bakın arkadaşlar. Şimdi gelelim iyi bir navigasyona. Önce bir navigasyonu inceleyelim. Navigasyonumuz bu arkadaşlar. TomTom Go Expert yedi. yedi inç, bayağı büyük bir navigasyon. Arkası da kalın, güzel gayet. Şimdi bunun şu sağ tarafta şu araçları gördüğünüz yerde hemen şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi kırmızı bir çizgi var. Şimdi bu kırmızı çizgi araçlar bakın bir nokta yedi kilometre boyunca burada konvoy olduğunu söylüyor. on üç dakika gecikme olduğunu söylüyor. Şimdi bunlar hakkında ben bazı şeyler söyleyeceğim size. Bu navigasyonu nasıl kullanmanız lazım onu anlatacağım. Birincisi, eğer bu, bunu şu an bu dünyanın en iyi navigasyonlarından bir tanesi. Eğer siz bu navigasyonu internete bağlamazsanız şu sağ tarafta gördüğünüz kırmızı yer olmayacak. Yani benim eğer navigasyonum internete bağlı olmasaydı biraz önce yol böyle dümdüz giderken yol kapalı olacaktı. Ben bir anda afallayacaktım. Sağa mı gideyim, sola mı gideyim diye. Ondan sonra e, bu beni çevirip çevirip aynı yere sokmaya çalışacaktı. Çünkü o yol daha yeni kapanmış. O yol daha yeni kapanmış çünkü. Şimdi burada evet navigasyon çok iyi. Çok e, elinde birçok e, bilgi var. Mesela birçok şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Radarları gösterir. Trafik kazalarını gösterir. Kapalı yolları gösterir. Alternatif rotaları sunar. Ee, bakın şurada gözden de kaçırmışım. Bir daha göstereyim size. Bakın şu, bakın radarı görüyor musunuz arkadaşlar? Ya ve şurada da gösteriyor. Radara yaklaştığınız zaman fotoğraf makinesi çıkıyor. Yolda daralma, maralma, kaza ne varsa burada çıkıyor. Ama eğer dediğim gibi siz onu navigasyona kurmazsanız, bağlamazsanız internete, bunun da normal e, tabletten indirme, İGO'dan hiçbir farkı olmayacaktır arkadaşlar. Kapalı yolun üstüne üstüne gider. En iyi navigasyon her zaman internete bağlı olan navigasyonlar arkadaşlar. İnternetinizi devamlı bağlı tutun navigasyonda. Çünkü bir saat önce kapanır.
Sen gidersin üstüne, bariyerler iner, sağa mı gideceğim, sola mı gideceğim? Navigasyon toplamaz kendini. Seni bir me-, arkandan korna çalan olur, bir şey olur, mecbur girersin bir tarafa. O seni dolandırıp yine oraya getirmeye çalışır. O arada hemen durayım da işte hemen navigasyonu bağlayayım internete diye uğraşırsınız. Bu da zaman kaybı. Navigasyon bağlanacak, kendini toparlayacak, yeni rota çizecek derken dört beş dakika, ama dört beş dakika orada bekleyecek pozisyonunuz olmayabilir. Bir şehrin içine sokar, köye sokar, dar bir yere sokar. O arada onu mu kuruyum, bunu mu kuruyum derken takarsınız arabanın birine. Başınıza dert, dert yani. Bunlar olmasın diye ne yapıyoruz? İyi bir navigasyon. Arabaya biner binmez hemen aracın veya kendi telefonunuzun mobil erişim noktasını açıyorsunuz, paylaşımını. O tak bağlanıyor. Kenarda kırmızı yollar çıkıyor. Mesela ben çok başıma geldi. Unuttum. Gittim, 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 gittim. Normal bir kestirme geçişi var. Geçeceğim. Ana bir gittim, yol kapalı. Abi yol kapalı. Oradan gideceğim ama kapalı. Eğer internete bağlamış olsaydım o rotaya sokmayacaktı beni. Bu sefer ta ilerlerden yeni bir rota çizdi. Çünkü yok başka bir rota. Bir bakmışsın elli kilometre fazla yol yapmışsın. Ya da bir sürü zaman kaybı. Ya da nasyonelden gitmek zorunda kalıyorsun. O yüzden araca biner binmez direkt bu navigasyon olayını çözeceksiniz arkadaşlar. Direkt bağlayacaksın. Adresini gireceksin. E, internetini açacaksın. Ondan sonra adresini gireceksin ki sana açık yollardan, hızlı gidebileceğin yollardan bir adres çıkarsın. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey olduğunu zannetmiyorum. Yine sorularınız varsa altına yazın. Yalnız burada çok hassas, önemli bir konu var. Ben hiçbir zaman navigasyonumdan adresi girmem. Yani direkt falancı Straße bilmem ne sokak falan filan böyle girmem arkadaşlar. Size de girmenizi tavsiye etmiyorum. Neden diyeceksiniz? Hata payı olabiliyor. Yani hata payı olabiliyor. Bir tane posta kodunu kaçırırsın, bir şeyi kaçırırsın, hata kodu olabilir. En güzeli enlem ve boylam yazmaktır. Bunu da niye, nasıl yapacaksınız? En kolay. Bunu da kendi cep telefonunuzla yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen anlatayım güzel kardeşlerime. Normal şartlarda cep telefonunuzu elinize aldınız. Atıyorum ki işte e, Frutanya G M B H meyve fabrikası. Yazdım Frutanya falan filan. Baktın tak binayı gösterdi önünü. Sokağına bakarsın doğru mu? İşte posta koduna bakarsın doğru mu? Doğru. Evet, adres burası doğru. Hemen onun girişi neredeyse, o binanın girişi neredeyse tam önünde telefonda görüyorsun ya sokakları, uydu görüntüsüne bakıyorsunuz. Bak çok önemli burası. Şey görüntüsü olmaz, harita görüntüsü olmaz. Uydu görüntüsünden bakıyorsun işte rampalara tırlar yanaşmış falan filan. Belli yani yer. Tam abi üstüne gelmek istediğiniz noktanın üzerine parmağınızı basılı tutun. Tutun, bırakmayın. Biraz basılı tuttuğunuzda telefonun üst kısmında enlem ve boylam rakamlarını göreceksiniz. Bu şöyle olur genelde. Misal veriyorum, rakamlar değişebilir.
Önce bir veya iki haneli bir rakam çıkar. Yani bu işte sıfır birden e, atıyorum on beşe kadar. on üç nokta yüz yirmi altı beş yüz otuz beş boşluk bırakırsın. yedi nokta yüz yirmi altı sekiz yüz kırk altı bu şekilde yazar. Bu sefer navigasyonunuzun arama modu yerine geliyorsunuz. Adres aradı ya. Ara moduna geldiğinizde e, adres yazmanız için harfler önünüze şey rakamlar e, pardon tabi harfler önünüze çıkar. A, B, C, D falan. Altta da bir rakam tuşu vardır. Hemen rakama basıyorsunuz. Ekran rakama dönüyor. Noktalama işaretlerini kullanarak oradaki enlem boylamı navigasyona giriyorsunuz abi. Asla şaşmaz. Bakın tekrar söylüyorum. Yarım metre dahi şaşmaz. Yarım metre ileri götürmez seni. Tam oraya götürür. Enlem boylamı aynen benim size anlattığım gibi ve telefonda yazılı olduğu gibi oraya girin abi. Arama tuşuna basın. Git deyin. Git dediniz mi? Şeyiniz de açık, internetiniz de açık. Bütün yollarınız açık arkadaşlar. Ondan sonra korkulacak hiçbir şey yok. İstediğiniz gibi gidebilirsiniz. Çok da rahat ve konforlu bir yolculuk yaparsınız. Şimdi ben buraya geldiğimde az geride yol kapalı. Eğer ki internete bağlı olmasaydı sağa ve sola dönüşler vardı. Yani bilemezsin ki hangi tarafın. Ha aslında ben bilirim mesela o ilerleyen dönemlerde onları da anlatacağım size. Ee, oldu da navigasyonun şarjı bitti, bir anda arıza oldu, bir şey oldu. Ne tarafa döneceğim diye. Onu da ben size anlatayım şimdi. Ama navigasyonu anladık herhalde tam olarak. Nasıl yapmanız gerektiğini anladınız. Şimdi e, ülkelerde arkadaşlar normal şartlarda giderken bir an bariyerler geldi. Almanya'da bu çok olur. Hollanda'da da olur. Belçika'da da olur. Yol kapandı. Sizi bir yere doğru ok işaretiyle yönlendirdi. Şimdi bazı yerlerde U harfi olur. Misal U servis U harfi olur. Sarı tabelayla U. Sizi U harfiyle oraya işaretlendi. Mesela U yedi dedi. Misal U yedi yazdı. Devam edeceksiniz. Gittiğiniz sürece onu hiç kaybetmeyin. Hangi sapağa gelirseniz gelin U yediyi takip edin. Mesela misaldir U yedi yani. Orada hangi yazıyorsa U harfi vardır. Yani Almanya'da özellikle sarı tabelanın üzerinde U, U vardır bir tane. U resmi vardır. Onun altında bazen rakam da yazar. Onu takip edeceksiniz. O adamlar yani birçok ülkede olduğu gibi orayı kapatıp hadi bu gidersin nereye gitsin demiyorlar arkadaşlar. Her yere en az yirmi kilometre uzaktan aynı yere çıkacaksan yirmi kilometre boyunca adamlar üşenmeden her dört yol ağzını o kazıklardan çaka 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 her yere çakıyorlar. Ondan sonra yolu kapatıyorlar. Adam buradan saldığın zaman U harfini takip ederek U harfi, U harfi, U harfi takip ederek seni aynı otobana geri çıkartıyor. Yani o arada bir yol çalışması varsa bypass yapıyor. Seni buradan böyle dolandırıp oraya çıkartıyor. Bu bazen köylerin içinden geçersin. Bazen dağlardan geçersin. Bazen şehrin içinden geçersin. Bazen de normal nasyonelden geçersin. Ama bunları takip ettiğin zaman döner dolaşır doğru adresi bulursunuz. Bu da size bir dip Köşe notu olsun. Bu da çok önemli. Çünkü oldu. İnternetiniz gitti. Olabilir mi? Olabilir. İnternetiniz tam oraya geldi. Selamünaleyküm. on beş kilometre önce internet gitti. Bir şey oldu. Bağlanamadın. Ne yapacaksın? Gitmeyeceksin mi? Oraya döndüğünüzde dönerken ki tabelayı kaçırmayın. O U harfini asla kaçırmayın. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Hollanda'da başka harf de oluyor galiba ama sonuçta sarı bir tane tabelada bir harf var. Onu takip edin ama Almanya'da U olduğuna eminim. Ee, Hollanda için yanlış bilgi vermeyeyim. Geçen gün hatta resmini çekmiştim ama unuttum gerçekten hangi harf olduğunu ama Almanya'da U olarak var. Bana hep öyle denk geldi. Yani sonuçta kavşağa girdiğinizde yol kapalıysa sarı tabelayla ok işaretinde üzerinde ne yazıyorsa onu takip ettiğinizde dediğim gibi aynı yere sizi geri getirecek arkadaşlar. Bunların yeterli olduğuna inanıyorum bu bilgilerin şimdi. Biz de böyle nasyonelden biraz da yolu göstereyim size. Hem, hem yol, gördüğünüz gibi ağır ağır gidiyoruz. Muhtemelen dediğim gibi köy var burada. Köyün içinden geçirecek bizi. Hatta şöyle navigasyondan şöyle bir katlayayım bakayım. Evet arkadaşlar, ben size de bunu göstereyim. Bakayım kaç numaraya bağlıyor buradan bizi. Evet. Evet. yirmi yedi nasyonele bağlayacak tekrar. Şöyle hemen gö- göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şu an buradayız. Nereden gelmişiz buraya? Bakın buradan böyle şöyle gidecektik. Buradan bu tarafa dönecektik. Ama burası kapalı olduğu için bizi buradan bu tarafa verdi. Şöyle büyütelim. Şöyle büyütelim. Bakın ne kadar az kalmış. Aynı şuraya kadar daha gittiğimiz zaman buradan yirmi yediye bağlanacağız. Ama ileride küçük bir sorun daha var. Bakın burada bir kamera olduğunu söylüyor. Bakın burada kamera var. Gördünüz mü? Burada kamera var. Buna dikkat edeceğiz. Burada da yolun biraz yoğun olduğunu söylüyor. Ondan sonra şu kavşaktan sonra e, artık yolumuz açılıyor. Bu kavşak bizi birazcık darlıyor. Buradan sağdan soldan gelenler olduğu için bakın biraz düzelme oldu şu an. Navigasyonu o yüzden önemli. Çünkü navigasyonun eğer ayarlarını düzgün yapmazsanız, internete bağlamazsanız, e, bu tabela olaylarını tam bilmiyorsanız yarın sıkıntıya düşebilirsiniz. Bunlara düşmemeniz için e, detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar navigasyonumuz burada bir yerde radar olduğunu söylüyor. Bakalım doğru mu söylüyor? Gidiyoruz. Radar varsa zaten gözümüze çarpar diye düşünüyorum. Evet, radar var arkadaşlar, gördüm. Şimdi size de göstereceğim radarı. Bu arada bakın bu da söylüyor radar var diye. Bu da söylüyor. Bakın burada.
Şimdi şu gördüğünüz dik gibi duran arkadaş korkulu rüyalarımız radardır. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Radar var yani. Bypass'a bakın arkadaşlar. Göttingen'in hemen üstündeyiz. Bypass'a bakın yani şu kapalı yeri görüyor musunuz? Bakın tam burayı. Fredland. Oradan yedi numaraya bağlanacaktık. Bağlanamadık. Şöyle şurada otuz sekiz yazan yol gördüğünüz gibi kareli çizgili kapalı. Buradan dolaştık. Şimdi tam buradayız. Buradan sağ yapıp ileriden şu sarı yola bağlanacağız yedi numaraya. Arkadaşlar elimden geldiği kadar anlaşılır bir dille anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu sonuna kadar izleyenler şöyle yorumun sonuna dört beş tane nokta koysun. Biz de kimler videoyu sonuna kadar izlemiş bir bakalım. Bir yorum atın. Yorumun sonuna da üç dört tane nokta koyarsanız ben sizin sonuna kadar izlediğinizi bileceğim arkadaşlar. Yorumlara tek tek cevap vereceğim. Özellikle noktalı yorumlara tek tek cevap vereceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar abone olmayanlar için söylüyorum. Eliniz abone ol tuşuna bassın. Görüşmek üzere.